Merhaba arkadaşlar, Smiley TR'den herkese merhaba. Ben Berkay.
Ben Batu.
Server'ın reklamını ama bu sefer son server. Şu an video programını açtığım için kasıyor. Bu durumdan özür dilerim. Şimdi tek tek gezelim.
Server'ı en geç yarın açmış oluruz. Yani bugün de açabiliriz.
Aynen. Burası spam. Burası spam. Böyle yazılar yazıyor. İnşallah videoyu çektiğinde kasmadan çeker. Burası zırhçı. Warp olarak birisi göstersin beyler. Warp yazarak. Lag olduğu için. Yazdınız mı?
Ben yazacağım da lag var işte. Biraz.
Tamam. İşte warp zırhçı yazıyorsunuz. Ben göstereyim.
Ya arena var, arsa var, var, enç var, eğlence, ham madde, tamam.
Var, Aynen. Şimdi burası zırhçı.
Falan filan.
Burada zırh.
Burası
İşte zırhlar satılıyor. Şimdi kralı göstereyim.
Evet.
Arkadaş.
Arkadaşlar.
Her hafta bir tane çekiliyor arkadaşlar. Yani çekiliyor derken bir kişi seçiliyor.
Seçiliyor.
O da nasıl seçiliyor? Klan listesine bakıyoruz. Hangi klan birinci ise o klanın kurucusu bu kral yerine oturtturuluyor. Yani NPC'si koyuluyor. P4'te set veriliyor o kişiye.
Ve hediyeler yapılıyor yani.
Aynen. Bu arada serverımıza ilk giren iki kişiye VIP verilecek. Doğukan sen söyle onu.
Skype'tan otomatik mesaj mı atılacak?
Yok kanka. Yani hangi VIP'leri vereceğimizi söyle.
Yani ne verelim? Mega ile Ultra mı verelim yoksa normal
Bence VIP ile Mega verelim.
Aynen, bence de.
İlk girene Mega vereceğiz. İkinci girene de VIP vereceğiz.
Aynen.
İşte burası spawn böyle.
Server NPC.
Şimdi warp. İlk arenadan başlayalım. Arena burası. Aşağıya atlayıp gücünü göster. Atlıyorsunuz arkadaşlar. Burada savaşıyorsunuz.
Aynen böyle savaş yani.
Arsaları göstereyim.
Arkadaşlar biraz lag olabilir serverda, onlara kusuruna bakacağız.
Aynen, FPS bok gibi düştü. Evet arkadaşlar, böyle. Şu ev
Ultra VIP.
Ultra VIP evi. Ultra VIP olanlara verilecek. İsterseniz kapısını siz koyacaksınız. Bu NPC'ler de bizden. İşte böyle televizyonu falan var. Çok güzel bir yer. Ah pardon. Warp Boss diyelim. Warp Boss da böyle bir yer. Boss'ları göstereyim. Şu ikisi her bir dakika kuralları göstereyim. Burası bende gözükmüyor. VIP alarak boss kılıcı alabilirsin. Fast bow açanlar tespit ediliyor. Her boss yarım saatte 2 gelir. Bunu ben bir yazmışız. Bunların boss olduğunu da göstereyim. Arkadan ezan sesi gelebilir. Özür dilerim. Bu boss değil lan. Boss nerede lan?
O öbür herhalde.
Boss bir dakika ben çağırayım, karşınızda çağırayım.
Ha, bu boss değil.
Bir sürü boss var ama biz şimdilik zombi çağırıyoruz. Bir dakika, yanlış yazıyorum.
Berkay, bir dakika, ezan bitsin de öyle devam et.
Evet. Aynen arkadaşlar, ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, geri döndük. Arkadaşlar böyle çağrılıyor. Hemen çağırıyorum. İşte geldi boss.
Ha, geldi. Keseyim mi ben bunu?
200 canlı kes kanka.
İtemler ne? Hangi itemler düşüyor? Dur kaçın bir oradan.
20 tane diamond düşüyor.
Duvara sıkıştıralım.
Aynen.
Söyleme de sürpriz olsun.
İçinden bazen sürpriz olarak bir şeyler düşüyor.
Aynen, P4 falan düşebilir.
Bir dakika bir dakika dalayım ben.
Aldım ben. Ha işte
Bakın mesela sürpriz olarak kılıç düştü.
İtemleri ben size veriyorum. Ha, mesela bunlar düştü bana.
Hayvan gibi item.
Genellikle hep bunlar düşer ama arada sırada kılıç da düşüyor. Boss kılıcı olarak.
Mesela az önce Ayakkabı, kılıç, öyle.
Boss kılıcı doğuyor. İşte burası Warp Boss. Warp'tan bakalım Ench. Ench'i gösterelim. Ench'imiz 30 levelliktir.
Abi serverımız 1000 kişilik.
Aynen.
Ama açılı şu anda ben radyo
Radyoya çevireceğiz. Evet, 30 level. Gördüğünüz gibi.
Ama çağında veririz.
Şimdi bakalım. Sizi eğlenceye götürelim. Eğlencede vagonlar var. Fazla göstermeye gerek yok.
Aynen, orası normal bir sistem.
Ham madde. Ham maddede otomatik yenilememiz mevcut. Yaptık değil mi kanka? Evet, yapmışız.
Burayı
Ha, yaptım ben bunu.
buraya istediğiniz bir şey varsa söyleyin, onu koyalım.
Ekleyebiliriz. Odunlar da falan var. Burada balık tutuyorsunuz. Su neden diyeceksiniz. Balık tutuyorsunuz. Bu taşlar da var.
İsterseniz şuraya maden de koyabiliriz.
Başka hapishaneyi gösterelim.
Ham madde.
Ha, ayrıca şey Berkay, server'a ilk gelene 4 tane de P4 koruma kitabı vereceğim. Ondan şey olsun.
Aynen olabilir. Burası hapishane. Örnek olarak göstermeyeceğim çünkü zaman alır.
Ham maddeye gel.
Suç istediğinizde gösteririm.
İlk ham maddeyi göstereyim.
Sıra sıra gidiyorum kanka. Kralı gösterdik. Lapis'i gösterelim. Lapis'te böyle bir şey. Burada da yenileme var.
Bir ham maddede de var yenileme.
Aynen. Ham maddede bir sıkıntımız var. Onu düzelteceğiz.
Aynen. Evet, tamam. Bir ham maddeye gel.
Şimdi market var. Market sırada.
Market.
Marketimiz çok uğraştık. Batuhan sağ olsun.
Aynen, market bayağı uğraştırmış size.
Böyle marketi yaptık işte.
Ham maddeye gel. Ham maddeye.
Geliyorum, sıra sıra geliyorum.
Büyük kırarak
Mini games oluşturduk.
Ama yapım aşaması.
Yani şu an tadilatta.
Parkur falan ekleyeceğiz daha sonra.
bakımda.
Parkurlar falan
Bakımda diyelim.
Lag oldu. Burası işte mini games.
Böyle var burada.
Burada Spleef var.
Sonra Battleground ve parkur var.
Aynen Battle Royale. Bir de parkur var. Başka olarak bakayım. Mob spawner var. Mob.
Orada hani mob keserek işte onları satıyorsunuz, para falan kazanıyorsunuz.
Yanlış yazdım.
Hem level kasabiliriz hem de para.
Evet arkadaşlar, burada düğmeye basıyorsunuz. Giriyorsunuz. Bunlar siz geldiğinizde doğmaya başlar. Hiç merak etmeyin.
Yani şu anda olmayabilir ama siz geldiniz.
Çünkü biz game moddayız.
Aynen öyle.
Şimdi sırada orman. Ormanı çok güzel yaptık işte.
Ormanda PvP açık değil mi?
Açık kanka. Ormanda hiçbir türlü bug yapıp içeri giremezsiniz. Bu bir kesin yani.
Bir ben deneyeyim mi?
Dene.
Ender Pearl arkadaşlar.
Ender Pearl de banlandı aynen.
Aynen, Ender Pearl kullanan direkt ban.
PvP'den kaçanlar jail yiyecek, bunu da söyleyeyim. Ya da kill atılacak. Burada hiçbir türlü içeri bug yapıp giremezsiniz.
Mesela ben aldım şu an game moda.
Ancak hileyle.
Göstereyim hemen arkadaşlara. Deneyeyim.
Hiçbir türlü yapamazsınız. Bu da Soul Sand'i geçtiniz diyelim. Pistonu geçemezsiniz.
Ama mesela
Speed açarsanız ona bir şey diyemem.
speed açarsak her türlü.
Yani.
Ama onu da
Hile tespit var onda da. Onu da açanı.
Bence onu şeye mega VIP'e veyahut da normal VIP'e vermeyelim çünkü direkt kaçarlar VS'den.
Yok onlarda zaten kanka.
Aynen.
VIP speed var, o da şey yani bir iki hız veriyor.
Aynen öyle zaten çok böyle amşam.
Bu kadar böyle direkt Direkt giremezsiniz zaten.
Hatta bak, normal koştuğum halde bile zor gidiliyor mesela. Bak.
Aynen. Evet, şimdi başka VIP ham maddeye geldik.
Aynen.
Ham madde. <laughs> En sorunlu yer.
Arkadaşlar, burada VIP jump yazarak
Onu da göstereyim. VIP.
VIP jump yazıyorsunuz ve size jump veriyor.
Ben de şöyle göstereyim.
Normalde 8 blok üstünde bildiğiniz zıplamıyor.
Şöyle. Zıplayamazsınız. Burada VG'nin arkadaş yanlışlıkla VG attı buraya. Biz kırıyoruz da. Burayı da düzelteceğiz artık.
Şunu ben bir deneyeyim. Benim bir oklumu alsana.
Evet, onu atan bendim.
Kanka şu an şifreyi göstermiş olurum.
Aa, aynen.
Şifre var.
Ama yani burada da yenileme var. O şeyi kaldırdıktan sonra yenilememiz olacak yani VG'yi kaldırdıktan sonra.
Aynen yenileme var. Sonda da arkadaşlar videonun bitmiş, onu anlayamadım.
Şey yani.
İşte sonda zırhçı var. Zırhçıyı da gösterdim. Bu son serverımız. Daha açmayacağım.
Aynen.
Yani.
Birileri arkadaş
Bir 15 tane açtım galiba.
Ama hiçbir yani doğru olmamışlar.
son oldu ama.
Yani
Ona emin olun. Ona emin olun. Son olacak.
şu hoparlör kafa, bunu warp duyuruya koyacağım. İyi, iyi gözükür.
Warp event.
Event yapmayı unuttuk. Evet. Onu da yapacağız.
Onu yaparız.
Sıkıntı yok yani.
Yani ekleyeceğiz hep.
En az 2 saate server açılır ama en az 1 saat açık kalır. Çünkü kapatmak zorunda kalacağım.
Ve server
Yani ilk olduğu için normal. Hem ufuk falan da var.
tamamen kendimiz yaptık. Server tamamen kendimiz yaptık.
Aynen, kendi map'imiz.
Yani başka bir elemeye gözünün önünde.
Aynen. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Yorum atmayı unutmayın.
Benim kanalıma da abone olun.
Bu bir kesin. Aynen.
Görünmez oyuncular.
Görünmez oyunculara da abone olmayı unutmayın.
Deliren oyuncuya olun.
Aynen. Kardeş kanallar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ya abi F.